Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dream League Soccer videosuyla daha sizinle birlikteyiz. Bugün Drift bölümünü oynayacağız. Dream Drift bölümünü oynayacağız. Biliyorsunuz daha önce parayla satılıyordu. Şimdi 40 elmas verip bir Drift takımı kuracağız değerli dostlarım. Hep beraber maç yapacağız. Tabii ki bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, gelecek olan videolarımıza kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Benim çok zamanım yok bugünlerde size video çekmeme. Fırsat buldukça size yeni videolar çekiyorum değerli dostlarım. Şimdi hemen Drift bölümündeki satın almayı yaptık. Gördüğünüz gibi bizden format seçmemizi istiyor. Şöyle 4-5-1 formatını seçelim. Burada gördüğünüz gibi ilk önce Mbappe'yi bir forvet bölümüne seçelim. Seçtik. Burada da kaleciyi seçiyoruz. Kimi seçelim? Pope'yi seçeceğiz değerli dostlarım. Kaleci bölümüne seçtik. Hemen yan tarafta Alaba'yı seçiyoruz. Urban'ı seçelim. Tamam. Rudiger'i alalım. Burada da Kunde, Rafinha, Robito, Plamer, De Jong mu Fernandes mi? Fernandes daha güzel galiba. Fernandes'i seçtik. Di Maria, evet Di Maria geldi. Di Maria'yı da seçiyoruz. Yedeklere Onana, Walker, De Paul. Buraya da Grealish'i seçelim. Aa, Ziyech varmış. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'i seçeceğiz be. Vallahi biraz düşük profil ama Hakim Ziyech'i de seçtik. Hakim Ziyech'in Jota'yı da seçelim. Tamam. Şu an gördüğünüz gibi Dream Drift takımımızı seçtik. Aslında Onana'yı ilk 11'e almak istiyorum ama yok, neyse. Kalsın. Şöyle onayla diyoruz ve devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Dream Draft bölümümüzü seçtik. İlk maçımıza gidiyoruz. Rakibin gördüğünüz gibi takımı bu şekilde. Bizim takımımız bu şekilde. Ve onayla diyoruz. İlk maçımıza gidiyoruz değerli dostlarım.
Estos dos equipos se enfrentan cara a cara.
Maç başlıyor. Bakalım bu seçtiğimiz takımla nasıl bir maç ortaya koyacağız.
Ambos entrenadores han escogido alineaciones fuertes, sin muchas sorpresas.
Hep beraber göreceğiz.
El técnico está jugando hoy con una formación de 4-5-1.
Evet. Çok fazla buraları kurcalamadan ilerleyelim.
De Paul.
Şuradan baskıyı uygulayalım.
Se quiso lucir un poco de más ante el rival.
Mbappe ile. Mbappe gerçekten forvet bölümünde çok seri ve hızlıdır. Özellikle defanstan çıkan topları çok güzel alıp gidiyor.
¡Oh, gran determinación!
Şu an olduğu gibi şuradan ve gol.
Está usando su legendaria velocidad.
İlk golümüzü attık. Mbappe ile çok güzel.
Y se han puesto en ventaja.
İlk golümüz geldi.
Garay.
8. dakikada ve şu an
Ese pase pudo haber sido mejor.
gördüğünüz gibi Şöyle verelim pasımızı. Fernandes çok kötü yere topu attı.
La tiene Jiménez.
Maalesef isabetsiz bir top. Değerli dostlarım, dediğim gibi bu aralar çok fazla zamanım yok.
¡Gana la pelota!
Size video çekemiyorum. Sık sık video gelmiyor. Şöyle biraz işlerim yoğun olduğu için işleri düzene soktuktan sonra tekrar eski düzenimize geri geleceğiz inşallah.
Lino avanza con el esférico. Vaya buena parada del portero.
Sürekli videolarımız gelecek. Yine de gelir ama bazen böyle kopukluklar oluyor.
Bien leído.
Onu da kısa videolarla, short videolarla yardımcı olmaya çalışıyorum. Short videoları izleyip yorum yapıp bir de beğeni atarsanız sevinirim. Şuradan çok iyi koparttık.
Lo hizo bien recuperando el balón.
Şöyle havadan güzel bir pas Mbappe'ye.
Y podría tener problemas.
Evet, çok güzel alıyor Mbappe.
Lo único que queda es superar al portero.
Şimdi şuradan şöyle çekersek ikinci golümüzü de atmış oluruz. Ve ikinci golümüz de geldi. Çok iyi. Gerçekten şu an Dream League Soccer'da yüzler falan çok daha güzelleştirilmiş değerli dostlarım. Yüzlere çalışmışlar. Özellikle ünlü oyuncuların yüzleri yani görünecek güzel böyle yüzlerden oluşturmuşlar.
Garay. Y ahí Balino.
Aynen gerçek olduğu gibi grafikleri falan güzel olmuş değerli dostlarım.
Se está lanzando hacia adelante usando la zona lateral del campo.
Evet. Bastıralım. Evet, aldık, çok iyi.
Es muy rápido y difícil de parar.
Şimdi şöyle havadan tekrar Mbappe atalım.
¡Qué oportunidad!
Şuradan çekersek gol olur ve gol.
¡Mbappé!
Mbappe ile 3. golümüz.
Tres goles de un jugador que está en plena forma.
Hat-trick'i yapıyoruz.
Hoy ha sido prolífico.
Devam ediyoruz.
Algunos jugadores se alegrarán de escuchar.
Ve ilk yarı sonucu 3-0. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Şöyle arkadan defansın arkasına bir top çıkaralım ama Mbappe çok uzağa düşüyor.
Y el portero alivia la presión.
Şöyle oyuncu değişikliği diyelim. Otomatik oyuncu değişikliği istedi.
Balón para Laporte. Llegarle a ese centro. Balón bien despejado por el defensa.
Evet, tekrar atağımız var. Rafinha. Şöyle Mbappe.
Ahí está Mbappé.
Mbappe'den Fernandez'e. Fernandez şöyle yüksekten bir top atarsa Di Maria'ya ama Di Maria'ya gelmiyor.
El avance de Fernández.
Defans karşılıyor topu.
Diogo Jota.
Gördüğünüz gibi. Tekrar şuradan şöyle verelim ama geçmiyor.
Un pase sin opción aquí.
Defans arkasına topumuz. Tekrar Rafinha'ya atılan top Mbappe'ye.
Avanza en velocidad.
Mbappe bakalım ve Mbappe faul yapılıyor.
Ha tocado al jugador y no a la pelota.
Serbest vuruşu kullanacağız. Şu an oyuncu değişiklikleri yapılıyor.
Algunos jugadores parecen exhaustos. Los cambios reavivarán los niveles de energía del equipo.
Bizde ve rakip takım Atletico Madrid'de.
Es tiempo de reponer sus niveles de energía, así que ya están entrando nuevos jugadores.
Evet, şurada şöyle Mbappe ile yer değiştirelim. Onayla diyoruz.
El técnico quiere que sea...
Evet. Şöyle şuradan sağlam vuralım bakalım.
Prueba el tiro.
Yok, işte dışarı.
Buena intercepción.
Evet. Şu an topu alıyoruz. Tekrar Mbappe verdik.
Está mostrando una actuación del partido.
Zayic'e verdik değerli dostlarım. Hakim Ziyech. Şöyle Hakim Ziyech ve maçı kazanıyoruz değerli dostlarım. 3-0.
Ve ilk maçı kazanıyoruz. Hemen ikinci maça gidelim. Bakalım ikinci maç nasıl olacak? Aston Villa ile ikinci maçımız var. İkinci Noel Kupası'nda ikinci turda oynuyoruz.
Estos dos equipos se enfrentan cara. El equipo local ha salido. Ahora echemos un vistazo al equipo visitante.
Başlama vuruşunu Aston Villa yaptı değerli dostlarım.
Cash.
Şimdi biz bakalım şuradan topu kapabilecek miyiz? Zaten bu nasıl bir şey oldu ben anlamadım.
Se equivocó en el pase. ¡Qué pase terrible!
Oyun maç başlar başlamaz oyuncu değişikliği istedi. Muhtemelen bir bug vardır, hata vardır değerli dostlarım oyunda.
Ese pase pudo haber sido mejor. Una fuerte barrida.
Evet, çok iyi. Şimdi Mbappe uzaktan vurursa yandan dışarı.
Mbappé conduce hacia la portería contraria. ¡Le pega al arco!
Daha doğrusu kornel. Kaleci son anda dokunmuş, bakalım.
Es González que se lanza el corte y recupera.
Evet, çok iyi koparıyoruz şuradan. Versek pas ama Mbappe hiç oralı bile olmuyor. Yakalar mı?
Y de vuelta al guardameta.
Çok zor.
Mueven la pelota muy bien.
Ve rakibin atağı var.
Veremos un gol. Todo mal. Gana el duelo aéreo.
Evet, çok iyi kafayla karşılıyoruz.
Se está preparando para disparar. Está fuera de juego por muy poco.
Offside.
Nos vamos al descanso.
İlk yarı bitti. Pozisyonsuz.
Llegaron algunos suplentes para la segunda parte. Lo hizo muy bien.
Ve çok iyi alıyor Rafinha.
Una ocasión de oro.
Şöyle şuradan vurursa gol olur. Evet, gol.
Sencillamente no se anda con tonterías. Define limpiamente.
Rafinha ile güzel gol atıyoruz. Bakın şöyle. Çok iyi ayak koyuyor ve alıyor. Şuradan vurdu ve gol oldu. 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 50.
Están sacando después de esta de partido.
Şöyle keselim atağını ama oradan da taca çıkıyor topumuz.
¡Qué gran entrada de Koundé para recuperar!
Mbappe alıyor. Mbappe'den hemen Fernandes'e. Fernandes'ten Bolito'ya, hemen şuradan bir orta tekrar Mbappe'ye.
Pelota de Rabiot.
Çok iyi yakaladı Mbappe ile.
Una entrada fallida. Mbappé conduce hacia la portería contraria.
Nereye vuruyoruz? Evet.
Y esa ha sido una entrada muy sucia.
Faulü verdi. Kırmızı kartı da verdi. Çok iyi.
Bueno, lo van a expulsar.
Torres'e kırmızı kart ve 18 metre ile Mbappe'ye verelim.
Parece que otro jugador lo va a lanzar.
Bakalım gol olabilecek mi? Şuradan şöyle nereye vurduk ya?
Desenfunda un patadón.
Hakikaten yani ben bu Dream League Soccer'ın free kick'inden hiçbir şey anlamadım ya.
El arquero está contento de ver cómo ese balón se va lejos. La pizarra está arriba. Va a entrar un nuevo jugador.
Çok zor. Misal hem FIFA'nın hem de pardon FIFA dedim. Hem eFootball'un hem de FC Mobile'ın free kick olayı daha güzel değerli dostlarım ama Dream League Soccer'da maalesef o kadar güzel diyemem.
Buena intercepción. Es Konsa. Está superando en carrera a su oponente.
Free çok zor. Üstten dışarı.
Aquí hay una ocasión. Apunta Rabiot y dispara.
Evet, sakatlık geçiriyor Rafinha.
Después de esa lesión van a hacer un cambio.
Çok iyi. Harika.
Mbappé conduce hacia la portería contraria.
Tiene el balón pegado al pie.
Şöyle buradan vursak üstten dışarı.
Ahí está el tiro. Estuvo muy...
Çok iyi yakaladı. Di Maria'ya hemen verdi topu.
Di María.
İyi orta gol getirir. İyi orta Mbappe ve gol.
Y es gol.
Harika bir kafa golü Mbappe'den.
Está terminado. Gran técnica. Mantuvo la vista en el balón y metió un lanzado en largo.
2-0 öne geçiyoruz. Keselim bunu. Gol yemeyelim durduk yere.
Este es el jugador que todo lo hace posible. ¡Qué ocasión!
Rakibin atağı var. Ve kalecimiz de kalıyor.
Era un 1 contra 1, pero el portero lo achicó correctamente.
Evet değerli dostlarım, bu maçı da kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi Drift bölümünü bu şekilde oynayabilirsiniz.
El arquero estuvo muy duro de batir.
40 elmas vererek.
Ha merecido indudablemente ser nombrado el jugador del partido.
Daha önceki versiyonlarda bazen ücretli olarak geliyor. Bazen de böyle elmas vererek de oynayabiliyoruz. Bilginiz olsun. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitti, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.